Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'taki direnişini daha fazla sürdüremeyeceği anlamına geliyordu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube gezme videosu yapıyoruz.
Balkanlarda kaybedilecek topraklar Osmanlı'nın çok daha hayati önem taşıyordu.
Evet.
Bu koşullar altında Osmanlı Devleti İtalya ile barış görüşmelerine razı olmak zorunda kaldı.
En başlıklarımız geçiyor.
sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki tarihli Uşi Antlaşması imzalanarak Trablusgarp Savaşı resmen sona erdi.
He. Bu görüyor musunuz ya?
Bu antlaşmayla Osmanlı Devleti Trablusgarp ve Bingazi'nin İtalya'ya bırakılmasını kabul etti.
Bu kral abi. Bu kral kral. Emrah Cet.
Ancak anlaşmaya göre bölgedeki halifelik otoritesi devam edecek ve Müslüman halk dini açıdan Osmanlı halifesine hala bağlı kalacaktı.
Bak. Orada benim ismim Demir. Neden Ahmet diye sormayın.
Bu durum Osmanlı Devleti'nin bölge üzerindeki siyasi nüfuzunu kaybetse bile dini anlamda bir bağ kurmaya çalıştığının bir göstergesiydi.
Çünkü bu abimin eski kanalıydı. Bana verdi şimdi.
Buna karşın İtalya kısa bir süre içerisinde bölgede tam anlamıyla kontrolü sağladı ve Trablusgarp'ı bir sömürge haline getirdi.
Evcil hayvanlarda diye. Abi ben acıktım. Abi bana da banyo yaptım.
Uşi Antlaşması ile birlikte Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki tüm toprağını da kaybetmiş oldu.
Tamam lan mal.
Bu kayıp Osmanlı'nın artık bir dünya gücü olma iddiasını tamamen yitirdiğini ve devletin Avrupa güçleri karşısında zayıfladığını açık bir şekilde ortaya koydu.
Bir ekrancılara bir şey gösterelim ya.
Trablusgarp Savaşı Osmanlı Devleti için sadece bir toprak kaybı değil, aynı zamanda modernleşen savaş tekniğine uyum sağlayamamanın da bir sonucu olarak tarihe geçmişti.
Evet. Pek göremediniz ama ben gördüm.
İtalyanlar savaş sırasında ilk defa havacılık unsurlarını kullanmış
Tahmin ettim. Beyin zekası.
ve Osmanlı yönetimine sadık kalmış ve işgalci güçlere karşı direnmeye devam etmişti.
Kanka.
Osmanlı'nın bu direnişi desteklemesi savaşı kazanmanın anahtarı olabilirdi. Mustafa Kemal ve diğer Osmanlı subaylarının liderlik vasıfları sayesinde gerilla savaşın etkisi arttırılır ve İtalyan kuvvetlerinin moral ve lojistik açıdan güçlü kırılabilirdi.
Bak ben. Hmm. Bak bak sen şu kralı görüyor musun Emrah C T'nin kralını?
Bu koşullar altında İtalyanların bölgedeki ilerleyişi durdurulabilir ve uzun süreli bir çatışma ortamında Osmanlı, savaşın yıpratıcı etkilerinden faydalanarak İtalyanların geri çekilmesini sağlayabilirdi.
Kral bu ya. Bu da Noob Ahmet. Winga winga mama.
Trablusgarp'ta zafer kazanılması Osmanlı Devleti'nin uluslararası arenada önemli bir prestij kazanmasına yol açardı.
Çünkü I wanna see you.
İtalya'nın bölgedeki başarısızlığı diğer Avrupa güçlerini Osmanlı'nın direncini ve direnişini yeniden başlatmaya zorlayabilirdi. Bu zafer Osmanlı'nın zayıf bir imparatorluk olduğu algısını kısmen de olsa değiştirebilir ve devletin toparlanma sürecine ivme kazandırabilirdi.
Bu ne? Bu güzel.
Özellikle Balkan devletleri üzerinde caydırıcı bir etkisi olabilirdi.
Bu iyi kötü.
Balkanlardaki siyasi kriz patlak verdiğinde Osmanlı'nın Trablusgarp'taki başarısı Balkan savaşlarının daha farklı bir şekilde seyretmesine yol açabilirdi.
Kral. Hmm. Bana kral görüyorsun değil mi?
Osmanlı, Trablusgarp'tan aldığı moral ve askeri deneyimle Balkanlardaki direnişi daha etkin bir
Geç. Hep Emre dediğimi tahmin ediyorsun şu an.
Trablusgarp'ın stratejik konumu Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki etkisini arttırabilir ve Avrupa güçlerinin bölgede Osmanlı ile daha temkinli bir şekilde hareket etmesine neden olabilirdi.
Hep Emre'nin değil mi diyorsun? Hep Emre
Bu durum Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki deniz ticaretini ve limanlarını korumasına da yardımcı olurdu. İç politika açısındansa Trablusgarp zaferi Osmanlı yönetimi için bir propaganda zaferine dönüşebilirdi. Savaş sırasında halkın ve subayların gösterdiği kahramanlık imparatorluk duygusu yaratabilir ve milliyetçilik akımına karşı Osmanlıcılık fikrini yeniden canlandırabilirdi. Bu özellikle Arap topraklarında Osmanlı yönetimine olan bağlılığı arttırabilir ve ileride yaşanacak Arap ayaklanmalarını önleyebilirdi. Zafer aynı zamanda ordu modernizasyonu ve reformu için bir fırsat sunabilirdi. Ancak Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Osmanlı buradaki hakimiyetini koruyamayacaktır. Çünkü hem batısında hem de doğusunda bulunan İtilaf güçleri iki taraftan birden Trablusgarp'ı işgal etmeye başlayacaktı.
Burada da Emran var.
Ancak Trablusgarp'ın Osmanlı elinde bulunması İngilizlerin Mısır'daki varlığını tehlikeye sokacaktı ve İngilizler Trablusgarp'ı ele geçirene kadar Mısır'dan herhangi bir işgale kalkışamayacaktı.
Burada da Emran var.
Hatta bu cephenin açılması İtilaf güçlerinin bu tarafa daha fazla ordu kaldırmasına ordu cephesi Osmanlı için olumlu sonuçlar doğurabilirdi.
Burada da. Şurada da. Şu an arkadaşlarımız bana Emran izlemekte küfür ediyor. Anam seveyim.
Fakat işin sonunda savaş maksimum bir sene daha uzayacaktır ve savaşın sonu yine de değişmeyecektir. Uzak bir ihtimal gibi görünse de bu savaşın sonucu İtalyanları ittifak devletleri tarafında savaşa sokabilirdi. Çünkü İtalya Trablusgarp'ı ele geçiremediği için ve hala sömürge arayışı içinde olacağından mevcut sömürgelere göz dikecektir.
Türkiye. Türkiye.
Eğer ki bu sömürgeleri ele geçirmek isterse de İngilizler ve Fransızlarla savaşmak zorunda kalacaktır.
Bu kim lan? Tezgah lan bu.
Eğer İtalya bu yolu seçerse de İtilaflar katılmaktansa İttifak devletlerinin yanında savaşa katılacaktır.
Uy Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Bu durumu özetlemek gerekirse Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı'nı kazanması hem bölgesel hem de küresel ölçekte önemli değişimlere yol açabilirdi.
Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma. Uy Sigma boy, Sigma.
Bu zafer Osmanlı'nın çöküşünü tamamen önleyemese bile İmparatorluğun dünya sahnesindeki rolünü bir süre daha korumasına olanak sağlayabilirdi.
Aa, bu ne? Oo, çok güzel. Burası lazer.
Ancak bu senaryo yalnızca askeri bir zaferle sınırlı kalmamalı, aynı zamanda Osmanlı'nın kendi içindeki zayıflıkları gidermek için kapsamlı bir reform sürecine girmesini desteklenmeliydi.
Tamam, tamam. Ba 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 da. Sus lan. Bana girmiş.
Aksi takdirde kazanılan zafer Osmanlı'nın çözülme sürecini yalnızca kısa bir süreliğine ertelemekten öteye geçemezdi.
Sen zaten bana girmişsin ben ben. Ultim yellu, ultim ullu. Arkadaşlar bir tık izleyesim geldi ya. Bir tık. O adamlar gerçekten bana küfür edecek. Harbi küfür edecek.
Bu konu hakkında hiç video yapacağımı düşünmüyordum.
O bir sene özür diyor.
Zaten bir önceki videoda söylemiştim yani Ümit Özdağ'ın tutuklanmasını harbiden beklemiyordum.
Vallahi bana küfür edecek.
Ama başlık doğru. Ümit Özdağ tutuklandı arkadaşlar. Şimdi ne oldu ne bitti gelin sizlere kısa bir şekilde özetleyeyim. Ümit Özdağ geçtiğimiz günlerde Antalya'da bir konuşma gerçekleştirmişti. Ve bu konuşma esnasında Erdoğan hakkında bir takım eleştirilerde bulundu. Ümit Özdağ'ın söylediğine göre Haçlı seferleri bile Türkiye'ye Erdoğan kadar zarar vermemiş.
Arkadaşlarım şu an bana has diyordu. Ben de Ermeni olduğum için bunu söyleyemem.
Hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk milletine ve Türk devletine verdiği zararı vermemiştir.
Küfür edemem. Evet. Mal dinlemeyin siz.
E baktığınız zaman bu söylemler tamamen ifade özgürlüğü sayılmalı.
Abim mal.
Ama hayır, çünkü biz maalesef özgürlükçü bir ülkede yaşamıyoruz. Tek adamın her şeye karar verdiği bir ülkede yaşıyoruz.
Şimdi
Ve bu sebeplerden dolayı da Ümit Özdağ dün Ankara'dan İstanbul'a getirilmişti. Ve az önce de kimsenin beklemediği bir şekilde tutuklandı. Tutuklanma sebebi halkı kin ve düşmanlığa tahrik olarak gösterildi. Ve yine iddialara göre Ümit Özdağ'ın tutuklanma sebebi atmış olduğu bazı tweetlermiş. Son beş yılda, yani iki bin yirmiden iki bin yirmi beş yılına kadar Ümit Özdağ'ın atmış olduğu tüm tweetler toplanmış ve bunlardan bazıları halkı kin ve düşmanlığa tahrik olarak sayılmış. Tabii ki bu tweetlerin hangileri olduğu henüz belli değil ve olay daha yeni yaşandığı için de net bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Elbette Ümit Özdağ'ın tutuklanmasının ardından sosyal medya ikiye ayrıldı. Bazı insanlar Ümit Özdağ'ın bunu hak ettiğini söylerken bazı insanlar da serbest kalması için çağrılarda bulundu. Çünkü biliyorsunuz Ümit Özdağ çok tartışılan bir siyasetçi. Kendisini seveni olduğu kadar sevmeyeni de çok. Ancak dostlar, bu kararı desteklemek ve arkasında durmak bana asla doğru gelmiyor. Çünkü bugün Türkiye'de neredeyse herkes tarafından bilinen bir partinin genel başkanı bile bu şekilde tutuklanabiliyorsa eğer, bu sizin de başınıza gelmeyecek diye bir şey yok. Kendisinin her ne kadar tutuklanma sebebi halkı kin ve düşmanlığa tahrikten dolayı olsa da, yani en azından böyle gösterilse de hepimiz Ümit Özdağ'ın Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı, yani sözde hakaretten dolayı tutuklandığını biliyoruz.
ana baba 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 ana ana baba da. Ben haydi
Ve Ümit Özdağ'ın kurmuş olduğu cümlelerin hiçbirinde hakaret yok.
sıktım orada. Hay ben işini sıkayım da orada.
Tamamen gidip Twitter'dan izleyebilirsiniz. Fakat yok yani, dediğim gibi. Bu söylemler tamamen bir cumhurbaşkanı için yapılabilecek en basit eleştirilerden birkaç tanesi sadece. Bunun daha ağırlarının bile ifade edilmesi lazım yani, siz düşünün.
Ne olur anası
Olay hakkında çok da fazla detaya sahip olamadığımız için bu videoyu uzatmanın çok da bir manası yok. Yarın konu netleşince daha detaylı bir şekilde konuşuruz zaten. Ancak dediğim gibi Ümit Özdağ'ın tutuklanmasına sonuna kadar karşıyım ve bu kararın kesinlikle rezalet bir karar olduğunu düşünüyorum.
Tezgahlanma. Tezgahla.
Yarını bekleyip ne olacağını göreceğiz bakalım.
Sizin ekranınızı tükürdüğüm için özür dilerim. Neyse biz
Bu ülkede hiç erkek
su
ve sadece kız çocukları dört erkekle türediler.
beş
Kral ve devlet hocası bu erkekleri getirmeye karar verdi.
video burada biter.
Fakat o gün